Venedik, I'm here for you. Bütün ulaşım bildiğin denizden yani şehirde. Maria, Nganguria, in cappuccino, frutti, colada. Ay boğulacaksın ya. Manyak mısın, delirdin ya. Ay git be salak. Enerjimiz tavan oldu. Yemin ederim az önce ağlıyorduk ya. Venedik, I am here for you. <laughs> Herkese yeni bir vlogtan daha merhaba canlarım, dostlarım. Sabahtan beri Instagram'da ve kanalımda olduğum için sizinle ilgilenemedim. Venedik'e başlıktan anladığınız üzere düğüne geldik. Kuzenimin düğününe. Daha önce New York'ta nişanına gitmiştik. Bugün uçaktan indik. Venedik'e ben hayatımda ilk defa geliyorum bu arada. Mükemmel bir şekilde botla otele geldik. Otelde 3 saniyede değiştik. Her şeyi kanal takipçilerim seçti. Tüm bu kıyafetleri, kombini, ayakkabıdan tutun elbisenin her detayına kadar. Allah onlardan bin kere razı olsun diyeceğim gerçekten. Giyindik, şimdi event'e doğru gidiyoruz. Amerika'daki kuzenim Venedik'te evlenmeye karar verdi. Hayatının en büyük hayaliydi o Venedik'te evlenmesi. Ya haber spikeri gibi konuşma. New York'ta nişanını yaptıktan sonra dedi ki Venedik'te Cipriani'de evlenmek istiyorum ve burası da dünyanın en güzel otellerinden biri bence. Yani sürekli fotoğraflarını bildiğim için ilk defa geliyorum ben de. 4 gün boyunca buradayız. Önce bugün welcoming party var. Yani daha böyle bir hoş geldin partisi. Yarın Dolce Gabbana night var. Kırmızı gece, herkes kırmızı giyiyor. Öteki gün sabah kilise, sonra da gece kilise düğününün sonrası, yani büyük düğün gecesi var pazar günü. 4 gün boyunca her dakika beraberiz. Her detayı çekeceğim. Storylerden zaten biliyorsunuz ama burada bütün sülale geldik. Yani annem, babam, Garen, Derev, annem. Annemi 3 kere söylemem. Narot, Burak, Alek, babam, hani herkes. Neyse. Düğünün ilk bahçe konseptiydi. Bugün böyle bir şey gidin, takipçilerim seçti. Yani siz kanaldan, Instagram'dan abone olabilirsiniz oraya da. Şimdi düğünün ilk bahçe günü. Hoş geldiniz kokteyline geliyoruz. Vay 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 vay. Ne güzel olmuşsun. Arkadaşlar böyle bir ortam. Güzel görünüyor herkes. Mavi elbise az kalırmış. Evet. Şöyle belleğin bir köşesi burası. Ne kadar güzel görünüyor burası. Oo. Çok güzel. <laughs> I'm not taking you guys now. Çok güzel görünüyor. Aşırı beğendim. Bakar mısınız? Hiç bozmak istemiyorum. Burada hediyelerimiz var.
Tabii o nereden bileceksin, nişana gelmedi ki.
Benim anlamadığım bir şey var. Biz şu an geldik geri otele döndük. Bir dakika Garen.
Ay dokunmayın çok fenayım.
Şu an saat daha 10.30.
Sırf size güzel gözükecek diye.
Saat zaten 9'da gittik neredeyse.
Sağdan soldan trik.
1,5 saat kaldık çünkü herkes çok yorgundu ve bugün herkes hafif geçirmek istedi. Daha henüz Venedik'e dair hiçbir şey gezmedik, hiçbir şey bilmiyorum. Sadece otelden otele gittik, event'e gittik. Şimdi üstümüzü değişeceğiz. Ondan sonra yukarı gideceğiz. Akşam dedikodu saatimizi yapacağız. Klasik bu ekip.
Basit.
Üstündeki çok güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Oh,
Hadi gidelim ya. Yeto, yeto, yeto.
cantare, oh, aria, iari, ari, aria, iari, ari, Venedig, I'm here for you.
Derev. O da
Venedig, I am here for you. <laughs> Oh la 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 la. Kıkırango.
lollipop var ya.
Ne? Kötü mü? Ne?
Lollipop gibisin, hiç beğenmedim.
Lollipop'tan yala beni.
Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler.
Gösteri yapacakmış arkadaşlar. Derev'in gösterisini izleyeceğiz.
Oh.
Cantare.
Oh.
Uyandın mı?
Çok zor uyandım sen.
Yani biz de şu anda inmeye çabalıyoruz.
Çok zor uyandım. Her yerim ağrıyor.
Benim de çok zor kalkıyorum yani. Ama yani yorulduk ya.
Çok yorulduk.
Geç mi yaptın?
Hayır yani hemen uyudum.
Yavaş yavaş hazırlanmaya başla.
Tamam. Arkadaşlar biz işte dün apar topar geldik. Geldiğimiz gibi direkt hazırlandık, çıktık. Düşün, hazırlığı çekmeye fırsatı bile olmadı. Event'e gittik. Event'te zaten anlamadım hani gittiğimiz gibi kuzenlerimi uzun zamandır görmediğim için onlarla vakit geçirdik. Sonra hemen bir saat olduk çıktık ama nedense çok yoruldum ve bugünkü program şimdi uyanıp önce birazcık Venedik'i gezip hazır fırsat varken sonra apar topar kırmızı geceye hazırlanıp sonra düğün gecesine hazırlanmak. Aslında bence böyle destination weddinglere, yani böyle uzak mesafe düğünlere birkaç gün önceden gelmek gerekiyor. Çünkü ben çok yoruluyorum. Şimdi uyanacağım. Alek'le aynı odayı paylaşıyorum ve odanın hali. Alek'in alanı. Benim alanım yine 95.000 tane ayakkabı getirmişim. Her yerim ağrıyor. Ödem olmuşum resmen. Şimdi kalkıp giyineceğim. Bugün böyle gondola falan bineceğiz işte. Bakalım neler var yapılacak burada, bilmiyorum. Hiç ilk defa geliyorum. Çok güzel. Sadece buranın olayı aşırı sivrisinek var. Aşırı. Hazırız. Çıkıyoruz. Yani aşırı şık oldum. <laughs> Aşırı. Hani böyle baby shower'a gidiyor gibiyim şu an. Evet, Venedik'e geldik.
Sibil, akşamları buralar su doluyor biliyorsun.
Nasıl su doluyor?
Buralar benim şehir su. Bak dedikleri bir şey.
Düğün öncesi evet, şehir turu yapıyoruz Sibil'cim. Bir tanıyalım. Evet, çevremizi tanıyalım dedik ama oldukça sıcak.
Çok sıcak. Dostlarım, Venedik'in meydanına geldik. Şu anda burası Marco Polo Meydanı olarak geçiyor. Hava belki 40 derece falan. Ölüyorum. Kafama şapka seçiyorlar çünkü aşırı sıcak görünüyor. İnsana döndüm bir anda.
Tatlı oldu. İyiydi zaten.
Eşşoğlu eşek. Oldu mu?
<laughs> Seninki de çok tatlı.
Kötü mü?
İsterler çok.
Ama biraz büyük kafana. Biraz daha küçüğünü takabilirsin.
Arkadaşlar ben böyleyim. Şapkamızı aldık. Öncelikle şunu söylemeliyim ki Venedik'e gelmesi gereken tarih Ağustos kesinlikle. Eylül'dür, Ekim'dir gelin. Mayıs'tır, Nisan'dır gelin ama Ağustos off. Kurdeşen döküyoruz. Şehir aşırı kalabalık ama sıcaktan pek gezemiyoruz yani anlayamadık daha doğrusu. Çok güzel görünüyor bu arada. Yani çok turistik bir yer. Çok güzel bir yer. Sokaklar hep böyle dar dar. Eren bir tane dondurmacı bulmuş. Oraya gidiyoruz. Göreceğiz bakalım. Nasıl bir şey. Neyse.
İtalyancası bir İtalya'dayız.
Ben bir parakatara kaçakarana alacağım.
Aria, Maria, Nganguria, in cappuccino, frutti, nacolala, bianco, angria, manetta.
Sorry. <laughs> Sorry. Sorry about that.
Rezil ya, her yerde rezil oluyorum.
Sen ne istiyorsun? Can I have a passion fruit also? Three.
Bile peşimde angria, mentalila, mimotana, limonata.
Utanır. Adama en sonunda she's crazy diye açıklamam
<laughs>
Dedim mi?
gerekti. Dedim she's crazy, sorry dedim.
Tescilli hasta sanacak. Angria, malalare, lalare, lalare, lararare, rari, rori, ro.
Bildiğin yani her yer, bütün transport, bütün ulaşım bildiğin denizden yani şehirde. Aşırı tatlı ya, çok güzel.
Arkadaşlar gondola bindik.
Alo, gondoldayız.
Sen buraya daha önce gelmiş miydin? Gelmemiştim.
Gelmemiş olmasının şokunu yaşıyorum ya ben.
Çok güzel ama.
Çok benlik çünkü.
Evet, o yüzden. Bence İtalya çok senden.
Çok güzel. Ve aynı zamanda ben de.
Romantik bir yer.
Bu romantizmde sizinle gondoldayım. Hayattaki şansım. Kocam buradayken bir de.
Kocanla.
Okey. Mesela burada evlenme teklifi almak isterdim.
Evet.
Şu an öyle bir yer.
Gondoldayken.
Ben isterdim. Güzel ama şu kalabalıkta değil, aralarda.
Akşamüstü. Baktı.
Bir de arkaya.
Bir tek bir düşüncem var, <laughs> fotoğrafı kim çekti?
Onu da düşünsün bir zahmet.
Bu arada eğer ben bir şey söyleyeceğim.
Gondolda adama yaptırır bence. Dostlarım apar topar otele geldik. Çünkü daha çabuk alacaklarmış bizi. Hemen gelip çıkmamız lazım. Kombinleri gösteriyorum. Şu elbise. Sonra bugün Bottega'dan şuradan çok güzel küpeler aldım. Bakın bunlar. Bunlar. Üstüne arkada saçımı topuz yapayım diyorum. Ve gold ayakkabı. Duş alıp giyinip geliyorum. Alek. Çok hızlı hazırlanmamız lazım. Vallahi billahi. Gündüz şöyle bir gezdik ama bak o kadar sıcak ki. Alek en son ne almıştı? Bir vantilatör. Küçük bir vantilatör aldı biz onunla falan yani hani. Ter içinde kalmış saçlarım bu arada. Duş almak zorundaydım ve galiba hatta iyi de olacak çünkü kanalıma soracağım şimdi saçı da. Narot diyor ki toplu toplu diyor. Ben de böyle yapsam dedim. Çünkü bu takacağım küpe manyak olacak. Yani küpe de görünsün istiyorum. Şeyler çok kadar para verdim. <laughs> Alek duş alıyor arkada bu arada bir yandan. Kendince yeni bir sistem geliştirdi. Çok bir görüntü var şu anda ama tabii paylaşamıyorum. Havlular hiç güzel kokmuyor ya. Bok gibi kokuyor. Cidden niye böyle? Arkadaşlar Secret'ın stickini almış. Ay boğulacaksın ya. Ay tövbe estağfurullah tövbe ya.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Alek! Alek! Korkuyorum ben böyle salak şakalardan. Manyak mısın, delirdin ya? Ay! Kadın olmak çok zor bir şey yemin ederim. Bak Alek hala uzun uzun duşunu alıyor. O sırada ben yani. Ben şu primer'ı süreceğim bir tane. MAC'in primer'ını hızlı. Ondan sonra üstüne BB cream'le. Sinekleri çok affedersiniz ama iğrenç sinekler. Mahvettiler beni gece. Mahvettiler. Nasıl canımı acıttınız benim salaklar. Vız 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 vız. Öldürmeyelim diyoruz, üstümüze çıkıyorsunuz manyaklar. Git be salak. İğrenç bu İtalyan sinekleri ya. İtalyanca konuşmak gerekiyor. Concealer'ımı bir süreceğim. Çok hızlı yediriyorum. Fondötenle concealer'ı karışsam nasıl bir şey oluyor? Yani bir şey sürmeme gerek de yok. Gerçekten cildim çok iyi bu aralar maşallah ama iş olsun. İş olsun diye biliyorsunuz. Sürüyoruz. İyice beyazlattım yüzümü. Krem sürüyorum sanki, şu hale bakın. Biliyorsunuz bizim bir lafımız vardı. Dostlarım dostlarım sucuklu. Of nerede bu ya? Yani Allah ne verdiyse bir makyaj biliyorsunuz. Gün sonunda bugün ne sürdüm diye sormayın. Çünkü cevabını asla alamayacaksınız biliyorsunuz. Ne sürdüm, ne yaptım, ne ettim yok bende. Evet güzel olacağım. Kanalım sağ olsun. Göz üzerine allık sürmek dünyanın en güzel şeyi. Ama çok kırmızı oldum ya. O hele biliyorsun. Neyse bir şekilde artık üstüne şu Tarte'ın simlerinden kullanacağım. Gold alasım var bugün. Acaba neden? Çünkü kırmızı gece. Çünkü gold. Çünkü sen. Üstüne şunu süreceğim. İkisini bir yapıştırıyorum buraya. Yapıştırdım. Hazırım. Arkadaşlar sayenizde yine 10 saniye içinde hazırlandım. Saçımı topuz yaptım. Küpelerimi taktım. Yeni aldım. Şöyle bir makyaj yaptım işte, beraber yaptık. Şimdi gidiyoruz yine. Sineklerin saldırısına hazır oldum. En erken ben hazırlandım grupta, şoktayım. Hadi Alek. Derevden çanta alacağım. O yüzden şu şekilde taşıyorum eşyalarımı ki derevden çantayı alabileyim diye, hani zorla getirecek.
Geldik.
Hepimiz hazırlandık. Herkes çok güzel olmuş. Vay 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 vay.
Ay Sibil'cim.
Vay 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 kadınlar. Bakayım nasıl olmuşsunuz.
We are ready.
Hey, Vahella biliyorsun. Vahella. Vahella. Bu çanta olmamış galiba bundan. Neyse tamam. Çantasız mı çekilse diye dedim.
Böyle bir servis yok. Havalandırma mevcut. Enerji mevcut. Enerjimiz tavan oldu. Yemin ederim az önce ağlıyorduk ya.
Mamma mia!
Bak senin vloguna bak.
Ay, ay, şekercik. Ay, jelibonum benim.
Ay yapma şu ayaklarını yap. Değiştir.
Ay, ay. Mamma mia. Ay, ay, ay. Madame Lili.
Tatlı. Bu çiçek olmalı mı?
Evet, evet olsun.
Olsun mu?
Bence olsun. Değişiklik, turşu suratın gitti.
Bak sen var ya sen.
Şöyle boydan.
Sen var ya sen. Sen var ya sen.
Ha dur yavaş. Narot hayranı. Narot birden yok.
We're so excited to get married tomorrow, and we're so excited that we'll be sharing it with each and every one of you. And again, thank you for traveling for us, and we really appreciate each and every one of you. Thank you so much, and we're really looking forward to spending the day with you all tomorrow. Thank you. I hope you're all having a great time and enjoying Venice.
I found my love in Tortellino. Derev, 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 derev. I found my love in I found my love in Tortellino. Oh, wow, wow.
Cheers.
Thank you everybody.
Cheers everybody.
Bugün düğün günü. Size bir sorum var mı? Bir bakar mısınız? Bu saça toplu mu açık mı?
Biz de onu konuşuyoruz, yeni bir soru.
Bana.
Yarı toplu.
Aylin sen?
Yarı toplu. Yarı. Açık.
Açık diyor. Şöyle bir durumdayım. Her yerim sivilce, her yerim sinek ısırığı. Manyaklar ağzıma sıçtı, affedersiniz. Şimdi hemen hazırlanıyorum. Saçımı düz yapacağım. Kilise düğününe hazırlanmak için sadece yarım saat var. Geliyorum. Kanalda saçını dalgalı yap dediler. Yani bu sıcakta ne kadar kalacağız bilmeyerek şöyle bir şey yaptım. Şimdi makyaja geçiyoruz. Dostlarım zor bela bir şekilde oldu. Çok beyaz görünüyorum şu an ama aslında bayağı pembeyim. Elbisemi biliyorsunuz, gösterdim galiba size. Şunu giyeceğim. Üstüne çok güzel bir şapka takacağım. Dostlarım hazırım. Yani 10 saniye içinde Narot'la ağlaya ağlaya hazırlandık. Şimdi önce kilise düğününe gidiyoruz. Herkes inanılmaz şık. Herkes muhteşem olmuş. Herkes ufak ufak çıkıyor. Vay vay vay. Aylin çok güzel olmuşsunuz.
Beğendiniz mi?
Aşırı.
Ha, mersi canım.
Çok güzel olmuşsunuz ikiniz de.
Mersi tatlım.
Geliyorlar.
I for my love.
Tortofino ama.
Tortellino.
Tortellino canım. Torcellino.
Ya.
Chero, Guerra, Cherum, Chero Guerrum.
Şeyi çok beğenmiştim. Müthiş yakışmış. Üzerinde çiçekler, kelebekler uçuşuyor.
Bu tarz gidiyor.
Hayat bulmuşlar sende. O kadar tatlı olmuş.
Cennet. Cennet bahçesi, kilisenin bahçesine bakın.
Hindistan'daki
Tören başlıyor. Çok heyecanlıyım. Vay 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 vay. Vay vay vay, bana da.
Böyle pozlar veriyorsun.
Çok güzel. Bizim maraton devam ediyor. Şu an kiliseden geldik. Apar topar giyinip akşama hazırlanacağız. Tam 20 dakikamız var akşama hazırlanmak için. Allah sabrını gerçekten vermiyor şu an. Hazırlanıp çıkıyorum. Vay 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 Dero.
Hello.
Kaç saniyede hazırlandın?
Vallahi ben bugün yarım saat okeydim yani, saçımla ilgili sorunlar yaşadım. Ama bugün gümüş olmak istedim. Güzel. Kırmızı ruj sürerken zorlandım bayağı. Rahat mı ayakkabın?
Yanıma aldım ben terlik. Cipriani'ye geldik geri. Bugün burada kokteyl, yemek, artık düğün günündeyiz. Kiliseden çıktık. Hristiyan düğünlerinde kilise üstüne acil gece olayı birazcık yorucu, yalan yok. Ben evlendiğimde nasıl olacak bilmiyorum. Ben mesela ağlarım falan, döverim falan, herkes hazırlanırken. Hayır falan diye.
Bence kimse olmaz.
Şimdi gidelim bakalım kokteyl alalım nasıl olmuş. Baba nasıl olmuşum, beni beğendin mi? 10 üstünden kaç verirdin?
10.
Diyorsun. 10 üstünden?
10, 10.
Ben bugün kendimi Cinderella gibi hissediyorum.
Friend I could ever ask for. And you know that. You're a sister to me more than you're the sister I never had. Your love, your care, your kindness, your support inspires me every single day I dream.
When I finally find a wife, and I know you heard this all day, I've had the pleasure.
Bak bu sensin.
İnşallah ölmem.
Oh.
Bugün de seni çok beğendim.
Evet.
Çok güzel. Nereden bu elbise?
Vakko.
Çok beğendim. Ama seninki nereden?
Benimki de Vakko.
Çok beğendim. Narot, senin elbisen nereden?
Fardo.
Ne var da? Selo seninki?
Vakko canım.
Dönüş günümüze hoş geldiniz. Dün düğünde halaylar çekildi. Cipriani. Bu ruh hastası hala bıraktığınız gibi. Şimdi Venedik sokaklarını geziyoruz. Yine botla geldik buraya 15 dakikada. Garen yolda random bir restoran buluruz. Bir şeyler yemeye geldik şimdi. Anneleri saldık. Jermin reisler gitti. Alek, ben, Garen, Dere falan takılıyoruz. Hava inanılmaz sıcak arkadaşlar. 50 derece falan biliyorsunuz. Şimdi size biraz etrafı göstereceğim. Sokaklar çizilmiş gibi, dizi seti gibi burası. İnanılmaz büyüleyici. O yüzden gerçekten çok etkilendim. Hani böyle yolda gezerken şey falan.
Falan mesela bak. Ya artık çekme ya. Sokaklar çok sessiz, sakin aslında. Sadece dostlar şey duydum burayla ilgili. Burada aşırı fazla hırsızlık oluyormuş. O yüzden genel dikkat edilmesi gerekiyormuş. Biz öyle bir şey yaşamadık zaten. Biz buraya düğün için geldiğimiz için öyle çok gezi modu bir şeyimiz olmadı. Aşırı sıcak. Sürekli aynı şeyi söylüyor olabilirim ama Venedik'e Ağustos ayı. Yani bence buranın tarihi Eylül, belki hatta Eylül sonu, Ekim başı, Nisan, Mayıs. Bu tarz zamanlarda çok güzel burası. Çözümü buna buldum.
Repetitif ya.
Bir de şöyle bir şey var. Herkes birbirine hayvan gibi çarpıyor ve kimse özür dilemiyor.
Evet, çakacağım bir tane sonunda, bir ne olacak zaten.
Mesela biri böyle öyle bir çarpıyor ki yere düşüyorum ve dönüp arkasına bile bakmıyor. Çok kalabalık arkadaşlar.
Çok halk olmayan bir bölge, daha çok turistik. Yani gelip buraya İtalyan bulma ümidiyle gelmeyin.
Evet.
En azından San Marco'ya.
Çok gözlükçü var arkadaşlar. Bu arada tüm maskeler Venedik'ten alınıyor. Dünyanın her yerinden çok büyük bir maske üretimi var burada. Festivaller, maskeler genelde burada. Ay, bir tane korkunç bir film vardı. Aklıma hep o geliyor benim ya. Böyle ünlüler farklı farklı insanlardı falan. Böyle gidiyorlardı, sapık sapık her yerlerini açıyorlardı. Aklıma o geldi. İğrenç bir filmdi. Maske fobim var benim. Maske iğrenç bir şey bence. Öyle maskeli festivaller falan da hiç sevmem ben. Bakar mısınız mesela her yerde restoranlar, bakery'ler, kafeler, makarnacılar, takıcılar, Disney dizi seti gibi. Camcı da çok var. Mamacığım, tatille ilgili birkaç kelime söylemek istesen neler söylerdin?
Vallahi Sibil'cim çok güzeldi. Sevdiklerimizle bir arada olmak, onların mutluluğunu görmek gerçekten çok güzeldi. Havanın sıcaklığı bizi yordu açıkçası. Hem sıcaklığı hem de biraz sineklerin fazla oluşu. Her yerimizi soktular.
Sen de sokuldun mu?
Her yerde de botlarla gidildi her yere. O yüzden biraz zorlandık yani, botlar dar, sıcak. Biraz meşakkatli bir düğün programıydı ama sonuç olarak sağ salim dönüyoruz. Allah mutluluklarını daim etsin. Ne diyeyim kızım?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Şunu
Artık dönüş vakti geldi. Otele gittik, üstümüzü değiştik. Ben affedersiniz lavabodan su alıp en son yüzüme, göğsüme falan çarptırdım. Çok yorulduk. Bence çok güzeldi. Buraya Venedik çok güzel bir yer. Eğer olur da fırsatınız olursa kesinlikle sevgilinizle gelin.
ver annem, bir kalıyor.
Biz tabii çok kalabalık yani bayağı böyle 20 kişi aile grubu falan gittik.
Yok yok, ver.
Şimdi dönüyoruz.
Ver, ver.
Sizi çok ama çok seviyorum. Umarım bir sonraki vlogda yine aynı sevgiyle, aynı dostlukla görüşürüz.
O zaman demek ki ilave olarak bunu alacağım.
Sizi çok ama çok seviyorum.